Ben e, bin dokuz yüz seksen beş yılında Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olduktan sonra bir on yıl sonra da Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Dramatik Yazarlık ve Tiyatro Kuramlarından mezun oldum. Ee, işte uzun yıllar, yani bayağı eskimişiz. <laughs> seksen beşten bu yana da Ankara'da, Bursa'da hem oyunculuk hem yönetmenlik görevini sürdürüyorum ve Türkiye'nin değişik illerinde. Şimdi de Kayseri'deyim. Yani bu bunun cevabını ta işte çocukluğa bile götürebiliriz. Yani bir oyun seyrettim açıkçası ee, ve ben orada olmalıyım dedim. Lise birdeydim sanıyorum. Ee, hatta rahmetli Gazanfer Özcan Tiyatrosu'ydu. Ee, böyle bambaşka bir duyguydu o. Ee, ve başka bir şey düşünmedim. Hatta üniversite sınavlarını kazandığımda babam çok sevinmişti rahmetli. Fakat tiyatroyu duyunca da benimle üç sene konuşmadı. <laughs> Ee, konservatuvara girdim sınavlarına, kazandım ee, ve öyle yoluma devam ettim. Tabii sonra babayla da barıştık. <laughs> Bizden önce daha yadırganırmış, daha zormuş özellikle kadın oyuncuların e, aileleri tarafından onay görmesi, desteklenmesi. Şimdi öyle değil, bakıyorum e, özellikle e, genç kadınlarımız, genç kızlarımız şey destekleniyor aileleri tarafından e, ve çok yayıldı. Yani bizim dönemimizde sadece Ankara Devlet Konservatuvarı vardı, e, İstanbul vardı şehir e, konservatuvarı ve yine Devlet Konservatuvarı Mimar Sinan vardı. Başka da yoktu. Yani sonra gittikçe gittikçe şeye bağlandıktan sonra konservatuvarlar e, üniversiteye. Bütün üniversitelerde hemen hemen tiyatro bölümleri var. İnşallah Kayseri'de de açılmasını umut ediyoruz. Kayseri'nin tiyatroyu takip eden çok e, kemikleşmiş bir seyircisi var. O çok değerli bizim için. Ama şöyle de bir durum var. Tabii ki Kayseri bugüne kadar hep e, turne tiyatrolarına alışmış. Yani bir oyun geliyor, dört gün oynuyor. O tabii ki e, doluyor. E, Ama şimdi yerleşik düzende bir tiyatrosu var. Yani burada e, işte senede beş oyun, dört oyun çıkaracak bir tiyatro var ve bunun daha dönmesi gerekiyor. Bizim de amacımız o daimi gelen seyircimizin dışında hani tiyatroyu belki daha bilmeyen, burada e, devlet tiyatrosu olduğunu bilmeyen seyircimizi de e, bakın gelin biz birlikteyiz diyebilmek. E, amacımız bu. Çünkü onlar için buradayız. Kayseri için buradayız. E, çok güzel, e, çok başarılı bir kadromuz var. E, aslında bir avucuz ama herkes aynı yürekte, aynı e, sahne için e, çabalıyor. E, Emek veriyor ve bu emeğin karşılığı da bizim için seyirci tabii ki. Ben zaman içerisinde yavaş yavaş Kayseri ile bütünleşeceğimizi düşünüyorum. Açılış oyunumuz Bahar Noktası'ydı. William Shakespeare'in Can Yücel Türkçe söyleyişiyle, yani bir uyarlamasıyla Bahar Noktası'yla başladık. Açılışımızı öyle yaptık. Şimdi ikinci oyun, hatta bugün yönetmenimiz geliyor, İkinci bir oyun devreye girecek. Provalarına başlıyoruz. Hemen akabinde bir çocuk oyunu, güzel bir çocuk oyunu, çocuklarımızın çok seveceği bir çocuk oyununa başlayacağız. Bu arada tabii turne tiyatrolarımız geliyor, yani bölgelerden. Önümüzdeki hafta yine benim Ankara'da sahneye koyduğum, aynı zamanda da oynadığım Periferi diye bir oyun geliyor. Seyircimizi bekliyoruz. O da çok güzel bir oyun. Üçüncü yılında Ankara'da, üçüncü sezonunda. Yazarı da bir kadın yazar. Ve Kayseri halkının çok seveceğini düşünüyorum. Daha sonra yine Kontrbas Ankara'dan gelecek. O da neredeyse yirmi beş yıldır Ankara'da oynayan çok kaliteli, çok artık klasikleşmiş bir oyun. Sonrasında yine oyunlar gelecek ama bu arada bizim oyunlarımız da devreye girecek. Bahar Noktası aralıklarla devam edecek. Bursa'dayız. Orkestra diye bir oyun oynuyoruz. Gerçekten çok iyi bir oyundu o da. Orada benim oğlum da oynuyordu. O zaman daha çok küçüktü, altı yaşlarında. Bir gün işte oyundan çıkıyoruz. Eşim de Bursa müdürüydü o dönemde. Ondan sonra işte arabaya biniyoruz. Bir de bir arkadaşımız var yine oyunda oynayan <laughs> sevgili Melike. Onu da götürüyoruz yolumuzun üstünde. Arabaya bindik. Ondan sonra yola çıktık. Eşim dedi ki bir benzin alalım. Benzinliğe geldik. Bir anda ben bir anne diye bir ses duydum. Arkaya döndüm. Melike ile birlikte birbirimize Baran yok dedik. Biz Baran'ı tiyatroda unutmuşuz. Yani <laughs> ben oğlumu tiyatroda, tiyatro adını unutmuş bir anne olarak. E, bunu o da hep anlatır. E, ben de anlatıyorum. Sonra hemen bir telefon geldi zaten. E, Baran demiş ki oradaki birine galiba annemler beni unuttu demiş. <laughs> Evet, e, arabaya bindi zannettik. Bu benim için hiç unutulmaz bir anıdır. E, Baran hep küçükken, o benim içimde de bir yaradır ayrıca. Hep derdi ki sen tiyatroyu benden çok seviyorsun. Ama şimdi o da çok seviyor. Yani benim şu anda ODTÜ'de okuyor. İnşallah bu sene bitiyor. Ama tiyatro konusunda çok iyi bir beyni var. İnşallah yüksek lisansını tiyatro olarak yapacak. O yüzden o da anlıyor şimdi beni. <laughs> Bu benim için çok özel bir anıdır. Kayseri'de bunlardan biri on üçüncü Bölge Tiyatromuz olarak bu sene açıldı.
Ee, Kayseri'den tek e, ricam, birlikte yürüyelim. Yani bizi onlar yalnız bırakmasın, biz onları yalnız bırakmayalım. Çünkü sanat öyle bir şey ki e, bir toplumu e, geliştiren, değiştiren, güzelleştiren, birlikte kılan bir olgu. E, Kayseri Devlet Tiyatrosu sahnesinde, biz sahnede, onlar seyir yerinde biz buluşalım. Tek e, söyleyeceğim bu.